Peki Kanada'da yaşamanın avantajları neler? Bu videoda onu anlatacağım. 10 madde var gene. Ona tamamladım. Zorla yani. <laughs> Düşündüm düşündüm bu hafta ve ona tamamladım. Ya gerçi ona tamamlamak avantajları pek zor değil. Çünkü bayağı var yani. Çok bilindik maddeleri yazmamaya çalıştım. Yani elbette ki güvenli ve hani yaşam kalitesi yükseliyor, stressiz bir yaşam vesaire. Böyle şeyleri yazmadım. Kendime göre biraz daha Kanada'yı farklı kılan maddeleri yazmaya çalıştım diyorum. Başlıyorum. 1 numara. Muhteşem bir doğası var. Ya <laughs> böyle bir doğa yok. Ağaçlar bina büyüklüğünde, göller, dağlar, okyanus muhteşem. Ülkenin kuzeyinden güneyine zaten dev bir, dev bir alan. Az insan var. O doğada muhteşem korunuyor. Vancouver benim yaşadığım şehir. Yağmur ormanının içinde resmen yapılmış sincaplar, şunlar bunlar <laughs> böyle sokaklarda cirit atıyor. Sincaplar falan cirit atıyor ama geçen sene bizim evin yanındaki parkta şey de çıkmıştı. Ne o? Çakal çakal. <laughs> Çakal çıkmıştı. Yürüyüşe çıkanları ısırmaya çalışıyormuş. Tövbe tövbe. <laughs> Ben gitmiyorum şu an parka. Ben tırstım yani, doğayı çok seviyorum ama o kadar <laughs> değil. Tövbe tövbe. Güldüm ama insanları bacağından falan ısırıyormuş. Hani kaçıyormuş sonra. Yani bu park dediğim bu arada yani eve 2 dakika. Orman, çok büyük bir orman. Geçen 2 sene önce koronadan sonra çakal sayısında bir artma olmuş. Onun üstüne parkı kapattılar. Böyle bir işte şey kontrolü yaptılar. Çakal kontrolü. Doğaya saygılı yapmaya çalışıyorlar ama yani orada çakal öldürdüler birkaç tane. Neyse şimdi gene güvenliymiş ama ben artık gitmiyorum. Yani doğa muhteşem ama ben sağ ol aldım. Benim için o park bitmiştir yani. Ha onu geç, ayı çıkıyor ayı. Bizim mahallede değil ama böyle dağlık mahalleler var. Yani çok da uzak değil, hani 15 dakika buraya mesafede. Ayı çıkıyor. Üstünüze afiyet. Çok affedersiniz. <laughs> Ayı çıkıyor. Yani ben korkarım. Millet sabah işe giderken arabanın mesela o arkasında ayı varmış falan diye video çekiyor. Yani fakat gerçekten doğa muhteşem. <laughs> Şaka bir yana ben mesela doğanın böyle pek tadını çıkaran, anlayan bir insan değildim. Ama buraya geldikten sonra gerçekten doğanın tadını çıkarmayı öğrendim. Mesela yaz olunca bir göle gitmeyi, oraya pikniğe gitmeyi vesaire harbi böyle hevesle bekliyorum. İkinci madde, bu da çok önemli, bu da çok güzel bir şey. Irkçılık olmaması.
Çünkü kim size ırkçılık yapsın? Herkes her yerden. Ben mesela şu an Kanada vatandaşı oldum, çift vatandaşım. Şimdi daha önce de bu arada Kanada vatandaşı olmamışken de yani buraya gelmişim, göçmenim, yaşıyorum, çalışıyorum, vergi veriyorum. Hani bana kimse sen Kanadalı mıydın, şuralı mıydın, nereliydin vesaire diye sormuyor. Çok nadir insanlar bunu soruyor. Hani öyle direkten de direkt böyle seni tanırken sormak da yok. Yavaş yavaş zaman içerisinde belki samimi olunca soruyor ya da hani bazen aralarda birileri çıkabiliyor ama sen o kişilere geri dönüp sen nerelisin arkadaş diye sorduğunda onlar da muhakkak başka yerden gelmiş oluyor. Çünkü Kanada göçmen ülkesi. Herkes göçmen. Buranın esas sahipleri yerli halk. Yerli halk zaten yani burada katliamlara uğramış bir halk. Kanada hükümeti de bunu kabul ediyor. Kanada devleti de kabul ediyor. Yani sarı saç mavi göz gördüğün işte White Caucasian dediğimiz insanlar da buralı değil. Kimse <laughs> buralı değil. Şey de değil, Amerika gibi de değil. Böyle Amerikalıyız biz bilmem neyiz vesaire. O olay da çok yok. Gerçekten çok relax bu konuda bir yer. Gelelim 3. maddeye. Önceki videoda bu konunun dezavantajlarını çok anlattım ama söyledim, avantajı da var dedim. Şimdi o avantajından bahsedeceğiz. Sağlık sistemi. Sağlık bedava Kanada'da. Oturum izni alana da bedava, işte burada çalışma izni olana da bedava, herkese bedava. Devlet hastanelerine gidiyorsunuz tabii ki. Bütün hastaneler devlet hastanesi. Hani böyle tertemiz, işte insanlar güler yüzlü vesaire çalışıyor. Fakat tabii ki devlet hastaneleri olduğu için yani para vermiyorsunuz. Ona göre <laughs> bazı şeyler de var. Yani mesela odalar paylaşılıyor. Öyle kendinize tek oda çok ağır hastalara vesaire, hani çok özel ameliyatlardan sonra görüyorum tabii ki ama bunun dışında genellikle odayı paylaşıyorsunuz birileriyle. O da yani dünyanın en rahat şeyi değil. Özellikle insanlar hastayken en presentable hallerinde olmuyorlar. Takdir edersiniz. Tuvaleti vesaire de ortak kullanmak çok da rahat olmuyor. Fakat dediğim gibi yani bir sıkıntınız olduğunda bedava sağlık hizmeti alabileceğinizi bilmek, doktora ulaşabileceğinizi bilmek insanı hayatta çok rahatlatan bir şey bence. Dördüncü maddeye geliyorum. Her kültürü tanıma fırsatınız var. O kadar fazla ülkeden insan var ki burada. Her kültüre dair bir şeyler öğrenme şansınız oluyor. Geldim zaten eş durumundan İranlı tayfaya, Vancouver'ın İranlı <laughs> tayfasına bir bağlantı içerisinde olduğum için. Yani mesela İran kültürüne dair çok fazla şey öğrendim. İran marketine gidiyorsun, yemeğini öğreniyorsun, İran restorana gidiyorsun vesaire. Yani Cidden İran kültürünü bayağı bir artık kabasını aldıktan sonra Kore kültürüne merak sardım. Yavaş yavaş işte restoranlara falan giderek başladım. Zaman içerisinde Kore'ye <laughs> dair birçok şey öğrendim. Siz Hindistan'ı da merak ediyorsanız, Çin'i de merak ediyorsanız, Vietnam'ı da merak ediyorsanız bunların hepsinin kültürleriyle ilgili, yemekleriyle ilgili, yaşam stilleriyle ilgili birçok şeye Kanada'dayken kendi yaşadığınız ülkenin konforunda ulaşabiliyorsunuz. Beşinci avantajına geliyorum. Herkesin güler yüzlü, kibar, nazik olması. Kanadalılar zaten bu konuda meşhurlar. Bu öyle bir şey ki hani siz de buraya geldiğinizde zaman içerisinde buna dönüşüyorsunuz. Yani mesela en basit şey aklıma gelen, bir mağazaya girdiniz ya da mağazadan çıkıyorsunuz, kapıyı açtınız. O anda girecek olan biri varsa hemen geri çekilip siz buyurun diyorlar. Ya da arkanızdan gelen biri varsa asla hani o kapıyı böyle hani bir hışımla bir ivme verdirip hani arkadan gelen de o arada çıksın diye gitmek yok. O kapıyı tutuyorlar, bekliyorlar. Sen de öyle yapmaya başlıyorsun zamanla. Çünkü hani yapmamak garip geliyor. Altıncı madde, çok kolay iş bulunması. Niye böyle? Çünkü çok fazla iş gücü yok Kanada'da. Halk yaşlı, yani genç oranı vesaire çok fazla değil. Zaten bu yüzden devamlı göçmen alan bir ülke. Geldiğiniz zaman da iş bulma şansınız çok yüksek. Hemen iş bulma şansınız çok yüksek. Ha ama hangi işlerden bahsediyorum? Yani tabii ki bilmem ne firmasına CEO aramıyorlar. <laughs> Asgari ücretli işlerden bahsediyorum. Markette çalışmak olabilir, mağazalarda satış elemanı olmak olabilir, bir kafede barista olmak olabilir. Bu tarz işlerden bahsediyorum. Kanada'ya göçen herkesin, yani %80-90 insanın yaşadığı şey bu. Geliyorsun, böyle bir işe giriyorsun. 5-6 ay olabilir, 1 yıl olabilir. Böyle bir işte çalışırken bir yandan da bir kursa gidiyorsun. Kendi yaptığın işle alakalı diyelim. Ya da burada ne iş yapmak istiyorsan ileride onunla alakalı bir kursa gidiyorsun. Bu ikisini yaptıktan sonra bir yıl içerisinde vesaire normal kariyerine dönüş yapabilirsin. İstediğin tarzda bir işe geçiş yapabilirsin. Kanada'ya göçmeyi düşünüyorsanız buraya geldikten sonra hani iş bulmanız hani bir hafta içinde falan herhalde bulursunuz. Yani canınız istediği zaman <laughs> bulursunuz. Çıkın işten gene bulursunuz. <laughs> Öyle bir rahatlığı var Kanada'nın. 7. Gene sürpriz bir maddeyle geleceğim. Bak bunu da hiç tahmin etmezsiniz. Çok iyi İngilizce bilmenin gerekmemesi. Yani çok iyi geçtim. Hani ya ortalama bir İngilizce sizi kral yapar burada. <laughs> Öyle söyleyeyim. Diyeceksiniz sallama Simla, sallamıyorum. <laughs> Kesinlikle bu söylediğimin arkasındayım. Gene çok farklı milletlerden insan olduğu için, toplumun da yani %60'ı falan göçmen olduğu için herkes bir aksanla İngilizce konuşuyor. Aksan zaten hani sorgulayabileceğim bir şey değil. Aksanın olacak zaten. Gramer vesaire doğru bilmemek ya da hani kelime dağarcığının olmaması oluyor yani ve iş gücüne ihtiyaç olduğu için hani herkes her işte çalışabiliyor. Dil sorunu olanlar da çalışıyor.
Onlar da zaman içerisinde işte biraz daha iyi öğreniyorlar. Ha, sistemi devam ettirecek kadar işte how are you, ne var you, hani herkes biliyor tabii ki. Tabii ki daha bazı işlerde de hani daha iyi İngilizce bilmeniz de gerekiyor. Ama vallahi çoğunluğa baktığım zaman böyle çok hani İngilizcem gerçekten iyi olmalı falan diye düşündürecek bir durum yok. Mesela bir örnek vereyim. Burada nurse practitioner diye bir şey var. Bu ne? İşte bir departmanda hemşire olarak çalışmaya başlıyorsunuz. Zaman içerisinde çok deneyim ediniyorsunuz. Kanada'da da zaten doktor açığı vesaire çok olduğu için bazı kurslara gidiyorsunuz. 2 yıl diyelim eğitim alıyorsunuz ya da 1,5 yıl bilmem ne eğitim alıyorsunuz. O çalıştığınız departmanda doktormuş gibi çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Reçete yazabiliyorsunuz, işte hasta takibi yapıyorsunuz. Yani hemşire değil artık doktor gibi sayılıyorsunuz. Şimdi ben işte organ nakli kliniğine çok gidiyorum. Organ nakli kliniğinde de tabii ki işte bir nurse practitioner, bir hemşiremiz var. Şimdi büyük bir sorunun yoksa genelde nurse practitioner'la görüşüyorsun. Kendisi Çinli. Ya öyle bir aksan var ki ya hiçbir şey anlamıyorum dediğinden <laughs> ama hiçbir şey. Ya şimdi ben de tabii Kanadalıyım ya, ben de hani buranın kültürüne uydum ya, kimseye de şey demiyorum ya ben anlamıyorum bu kadını, hani bana veriyorsunuz ama ben anlamıyorum da demiyorum. Mevzu da önemli yani, önemsiz bir mevzu da değil, sağlık mevzusu. Bazen mesela şey yani bir ilaç yazıyor, bir şey söylüyor, anlamıyorum. Bir soruyorum, iki soruyorum, üç soruyorum, sonra diyorum neyse artık yani. İşte tamam diyorum, siz eczaneye gönderin, gönderiyor. Oraya gidince anlıyorum, eczacıyla konuşunca anlıyorum falan. Ben sadece anlamıyorumdur diye düşünüyordum. Sonra bir gün mesela <laughs> doktorla konuştum işte birkaç ay sonra. 2-3 kez bu hemşireyi görmüştüm. Sonra doktorla randevum vardı. Doktor baktı, aa dedi, sen dedi son 2-3 aydır hep bizim hemşireyi görmüşsün. Anladın mı dedi ne dediğini, onun anlamak da zor. Dedim evet, pek anlamıyordum yani. Hani düşünün, onlar da biliyor durumu ama insan açığı var. Yetişmiş insan gücüne ihtiyaç var. Dolayısıyla hani bu şekilde devam ediyorlar. Bir çözüm yolu buluyorlar, bir çözüm buluyorlar ve o kişiyi de orada tutuyorlar. 8. madde. 8. madde, ya bu çok önemli bir şey aslında ya. Bu benim hayatımda Kanada'ya gelince değişen en güzel şeylerden biri, en sevdiğim şeylerden biri. Hava ve su. Hava ve su arkadaşlar. Su, mis gibi bir su akıyor çeşmeden. Dolduruyorsun, içiyorsun. Banyodan da aynı su akıyor. Yani tuvaletlerden de aynı su akıyor. Oradan içmiyoruz ama. Ben çok su içen bir insanım. Günde 3 litre falan su içiyorum. Daha önce inanılmaz plastik çöp çıkarıyordum. Şimdi mesela buraya geldiğimden beri cam sürahime dolduruyorum. Cam bardağımda alıyorum. Oh, içiyorum. İçeyim.
Ve hani şeyi de sorgulattı bana. Abi biz niye suya para veriyoruz ya? Ya su içmek zorundayız. Su içmezsek ölürüz. Yani suyun bedava <laughs> olması lazım. Bunun ayırdına Kanada'ya gelince vardım. İnanıyor musun? İnanabiliyor musunuz? Su kısmı böyle. Hava kısmı da çok kaliteli bir hava var. Çok güzel bir hava var. Çünkü yeşillik, her yer yeşillik. İçme suyuna bedava erişim ve tertemiz bir hava. Sağlıkla da çok yakından alakalı. Bunlar da Kanada'nın en güzel yanlarından biri ya da ikisi yani işte. Geldik gene 9 ve 10. maddelere. Bu dezavantajlar videosunda da 9 ve 10. maddeler <laughs> biraz fostu. Burada da sanki öyle olacak gibi bir his var içimde ama ona tamamlamak istiyorum. Daha güzel olacak gibi hissediyorum. Keşke 8 yapsaydım ikisini de ama şimdi dengeli olmazlar. Bu da beni rahatsız eder. O yüzden burayı da ona tamamlayacağım. 9. Her şeyin ulaşılabilir olması. Ya bu bence Kuzey Amerika'ya dair bir şey aslında. Sadece Kanada değil. Buralar tüketim toplumu. Buraya geliyorsan tüketeceksin, alacaksın, satın alacaksın. <laughs> Ya bu yani böyle çok eğlenerek söylenecek bir şey değil belki ama hani gerçek bu. Benim gördüğüm, benim gözlemlediğim bu. Her şey var piyasada. Her şey var gerçekten ya. Yani ne bileyim Afrika'nın bilmem ne ülkesinde kullanılan bir baharattan tutun, işte marangozlukta kullanılan herhangi bir şu alete, işte kamplarda kullanılacak değişik böyle zihni sinir eşyalardan tutun. Yani her şey, her şey piyasada mevcut. Bunu şöyle avantaj olarak görüyorum. İlgi duyduğunuz herhangi bir alan varsa o alanla ilgili her şeye ulaşabiliyorsunuz. Her şeye erişiminiz var. Ha, tabii ki bütçeyi zorlayan şeyler vardır, zorlamayan şeyler vardır. Ama piyasada varlar ve yani bir şekilde sizin kendi bütçenize uygun bir alternatif bir şey de bulunuyor. Kanada'da yaşamanın 10. güzelliği. Burada her şey insan odaklı, insanın konforuna odaklı. Çok basit şeylerden bahsediyorum. Çok basit şeylerden. Yani bir iki örnek vermeye çalıştım ama böyle aklıma çok da vurucu <laughs> örnekler gelmiyor. Mesela mutfaktaki lavabonun çok büyük olması, geniş olması. Yani bir tencere tava yıkarken hani yarısı dışarıda yarısı içeride yıkamamak. Bir örnek daha işte geldi aklıma. Mesela marketten aldığınız sebzenin, meyvenin çamurlu olmaması. Mesela ıspanak alıp yıkamak devamlı bir şey değil mi Türkiye'de? Bir iş yani, büyük bir iş. Yani ıspanak yemeye üşeniyorsun. Sadece bu yüzden. Burada temiz alıyorsun. Hani bir sudan belki geçirirsin. Yıkıyorsun, yiyorsun.
Daha önemsiz iki örnek düşünebilir miydim bilmiyorum. <laughs> Aklıma bunlar geldi. Yani farkında bile olmadığınız, aşırı önemsiz görünen birçok şey var. Ama işte bunların toplamı hayatınızı konforlu yapıyor burada. Hani bu ülkelere gelen insanlar, "Aa, her şey daha rahat, hayat daha konforlu" vesaire demesinin sebebi bu aslında. Çünkü insana dair birçok detay düşünülmüş durumda. Minicik şeyler. Ve yaşamaya başlayınca gündelik hayatınızı çok kolaylaştırdığını fark ediyorsunuz bunların. Keşke aklıma daha güzel örnekler geleydi de bunu daha iyi anlataydım. Böylece bu videonun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.